Her sol geniş dönüş değildir. Bu yüzden biz ne yapıyoruz? Yolun orta kısmına geçecek şekilde ayarlayacağız. Bir miktar yavaş geleceğiz. Sağda sürücü var mı diye orada bir duracağız. Yolu kontrol edeceğiz. Daha sonra kendimizi alacağız. Fren kontrollü bir şekilde sinyalimizi verdik. Gel bakalım. Şimdi bir miktar aynam çıktı. Ver manevrayı sola. Yolun orta kısmına doğru devam et. Harikasın. Her sol demek ki geniş dönüş değilmiş. Solumuz yine geniş değil. Sol sinyali verdik. Bir miktar öne doğru yaklaş bakalım. Geldim, geldim, geldim. Solumdan eminim, sağımdan eminim. Aynam bir miktar çıktı. Yarım tur manevrayı verdi. Şimdi yolun orta kısmına doğru artırıyorum. Demek ki her sol geniş değil.